Genç bir kadın deliler gibi aşık olduğu sevgilisiyle dünya evine girmiş, aynı yastığa baş koymak üzere evlerine taşınmışlardı. Ancak çok geçmeden eşinin işten çıkartılmasıyla derinden sarsılmış, ilginç sebeplerle kayınvalidesinin evine taşınmak zorunda kalmışlardı. Kayınvalidesi eşi öldüğü için yalnız yaşıyordu. İşsiz kalan oğluna yeni bir iş bulup düzen kuruncaya kadar yanında kalmasını seve seve kabul etti. Genç kadın ve eşi kayınvalidesine taşındıktan sonra çok geçmeden aralarında çatışma ve anlaşmazlıklar çıkmaya başladı. Genç gelin kayınvalidesinden bıkıp usanmış, ondan nefret eder hale gelmişti. Bir gün yaşadığı tartışma üzerine gözü döndü ve hışımla eczaneye gitti. Eczane sahibini bir kenara çekerek durumu anlattı. Yaşı biraz ileri olan bu adam kadına karşı çıkmamış, beklemesini söyleyip bir kutu ilaç getirmişti. İlaçları kadına verip kayınvalideni hemen öldürürsen cinayet işlediğin ortaya çıkar. Şu haplar yavaş yavaş tesir eder. Bunları 2 ay boyunca yemeklerine, içtiği suya karıştır. Aman tersine gitme, ona kendi annenmiş gibi sevecen davran. Sevecen davran ki ölünce kimse senden şüphe etmesin dedi. Genç kadın sevinerek ilaçları aldı ve eve gitti. Eczacının dediği gibi yaptı ve ilaçları ona düzenli bir şekilde gizlice vermeye başladı. Bununla birlikte kimse şüphelenmesin diye ona annesi gibi davranıyor, bir dediğini iki etmiyordu. İşin garip tarafı kayınvalidesi de artık ona kendi kızı gibi davranıyor, hiç tartışma çıkarmıyordu. Genç kadın yavaş yavaş alıştığı kaynanasına öyle bir bağlandı ki artık onu öldürmek istemiyordu. Yemeklerine ilaç katmıyor, ilacın etkisini göstermesinden de çok korkuyordu. Bir gün gözyaşları içinde eczacıya giderek durumu anlattı ve kaynanasının yaşaması için yardım etmesini istedi. Adam her şeyden haberdar gibi gülümseyerek, "Kızım, ben sana zaten zehir vermedim. O ilaçlar kaynananı sadece sakinleştirdi. Gerçek zehir ise senin kaynanan ile arandaydı. Sen ona iyi davrandıkça o da değişti ve aranızdaki zehir yerini sevgiye bıraktı. Böylece siz gelin kaynana değil, gerçek bir ana kız oldunuz" dedi. Yüzyıllardır her toplumda görülen gelin kaynana sorunu her grupta olduğu halde eğitim ve sosyoekonomik düzey düştükçe daha fazla görülmektedir. Bazı kaynanaların ya da gelinlerin birbirlerine söyledikleri sözler, alınganlık gösteren diğer taraf ya da yönetme isteği gibi sebeplerden dolayı gelin ile kaynana anlaşamazlar. Birbirlerini nedense düşman olarak görürler. Ataerkil topluluklarda erkek çocuğu sahibi olmak kadın için bir güç demek. Doğal olarak kadın yani kaynana bu gücünü kaybetmek ya da paylaşmak istemez. Burada en büyük rakip gelindir ve bu nedenle gelinle bir çatışma başlar. Evli çiftle yaşayan aşırı gelenekçi kaynananın gelinden sürekli ve abartılı bir şekilde hizmet beklentisi, yapılanları beğenmemesi sorun yaratır. İlişki çözümsüz bir hal alır.
Her gelinin her şeyden önce bir gün kendisinin de yaşlanacağını düşünmesi gerekir. Kendisine ve kendi annesine nasıl davranılmasını istiyorsa eşinin annesine de öyle davranmaya gayret etmelidir. Gelin kayınvalidesine kaynana gözüyle değil sevdiği eşinin annesi olarak bakmalıdır. Şayet kayınvalidesini memnun ederse eşini de memnun edeceğini, üzerse de eşini de üzeceğini bilmelidir. Aynı şekilde eşinin akrabalarına karşı iyi davranmalıdır. Yaşlı olan kayınvalidenin gençlere göre daha sabırsız, daha tutucu olabileceğini dikkate alan gelin daha fedakar olmaya çalışmalıdır. Bu arada onun tecrübe ve bilgilerinden yararlanmaya gayret etmelidir. Arada küçük sorun olduğunda hemen kendi annesine aktarmak yerine öncelikle kendi arasında çözmeye çalışmalıdır. Gelin tatlı dil güler yüzün gücünden yararlanmalı, kayınvalidesine anne demeli, zaman zaman onu takdir etmelidir. Zaman zaman kayınvalidesine akıl danışır, görüşünü alırsa hem onun tecrübesinden faydalanır hem de onu memnun etmiş olur. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.